Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Clash Royale'e devam ediyoruz. En son yeni arenaya geçmiştik. Bir şey var mı bakalım. Öyle bir şey yokmuş. Şunları alalım. Bir atalım hemen. Bir, bir tur şöyle. Bol şans. Şöyle. Kulesini almışız bile. O bizim kulemize bile vuramaz. Tamam. <coughs> İyi oyundu diyeyim. Bu arenalarda kazanmak basit. Aa, atmasaydım. Koruyalım. Tamam, koruyoruz. Vur. Üç taç çeker miyiz? Verdirtmedi. Adamda kule yoktur. Bu arenada kule, kule alan az görüyorum. Ama kule çok önemli bir şey. Adam mini Pekka da atar. Bir vurdu. İki vurdu. Üç vurdu. Orayı alırız biz ya. Mini Pekka ile koruyalım. Bir de arkasına koçbaşı. Tamam. İki kulesini de aldık. Garantiye kazandık. Ona vuramadık. Olsun. Onları boş ver. O kuleyi aldırtma. Onun ikisine de vurması lazım. Oyaladım. Yok ya, alamayacağız. Tamam.
Tam kazandık. İyi oynadık. Şöyle. Alev topumuzu da altı seviye yapalım. Min, minyon sürüsü. Geliştirelim. Bol şans diyelim. Hayır ya, geri ittirecektim. Vurduk en azından. Valkyrie orada iş yaptı. Adam bayağı fena geliyor. Ya adam bayağı fena geldi ya. Of. Kulemizi verdik. Alır mıyız ki? Ya hayır ya. Onu boş ver. Valkyrie vurdular. Tam barbarları olduğunu keşke bilseydik. Ya Valkyrie nasıl Valkyrie'yi yenemiyor ya? Daha da hızlandırabiliyor muyuz onları? Vurdu. Ne olur? Yes. Bir tık bekleyelim. Arkasından vuralım.
O üç taşıma geliyor. <laughs> Ne yapacağım ben? Ya adam çok daraltıyor. Mini Pekka onu görmedi. Tamam. Ya adam hep spamlıyor. Neyse. Adamın nasıl bu kadar iksiri var? İlk, ilk defa yenilebiliriz. Hadi yapabiliriz. Adam hep spamlıyor. Ona bir şey yapamam ki ben. E, kulemi aldı. Neyse neyse. İlk defa kaybettik. Nasıl da gözüküyor. Ah, evrimli büyücü, evrimli büyücümüz var. Hatta şu an direkt büyücümüz var. üç seviye büyücü çok işe yaramaz ama evrimi var. Bol şans. Büyücü de bir şeydir. Adamın kulesi iki seviye. altı seviye. E ama adamın da beş seviye mini Pekka'sı var. Böyle bir şey mi oluyor? Ama o neden ona bakmadı? Neden böyle şeyler oluyor ya bugün? Yine mi kaybedeceğiz? İlerleyelim. Vurdu.
Adam kulesini aldırtmayacak illa. Mini Pekka onu görsün. Zorlamasın, o kuleyi her, her türlü aldı. Şöyle. Zor geçiyor bunlar. Adam roket döndürecek. O iyice hızlandırdık. Tam da ortasına. Tamam, onlar da evi de kesecek. Bir şey yaptırtmam. Dokundurtmam. E, dokundu ama. Neyse. İlk ona gittiği güzel oldu. Bizde de bu var. Onu unuttu. Aldık ya. Turlar gittikçe zorlaşıyor. Tamam. İyi oyundu diyelim. Büyücü iyi. Şöyle yapalım. Tamam, büyücüyü geliştirmemiz için bize yirmi tane verdi. altı seviye oldu bile. Bu bizim için iyi bir şey. Hatta bir otuz daha verecek, yedi seviye olacak. Bu arenalarda güzel bir şey. Bol şans. Teşekkürler. Onu da görür mü? Top niye ona bakmıyor?
Vurdurtmadık. Çok güzel. O çok kötü attı. beş iksiri boşa gitti. Çok değer kazandı ya. beş iksirlik bir kart. Hatta kuleye de vurdu. Bir kere vurdu. O da hiçbir şey değil. Alev topu fırsatı. Barbarlar için var zaten. Tamam. Vurdu. Olsun. Biz de onunkine bayağı vurmuştuk. O çok çok güzel yaptı. Yine adam pek iyi yapamadı orada. Büyücüyü de vurdurtmuyor. Neyse. Tamam. İki tane binası var adamın. Adamın üç tane binası varmış. Bizim de binamız var. Aa, biz hala onun kulesini alamadık. Ben aldım zannediyordum. Tamam. Tamam. Hadi. Üç canı kaldı. Desteği döndür, desteği döndür. İyi oyundu. Tamam. Yakındı. Turlar daha da zorlaşıyor. Brawl Stars da çekmeyi düşünüyorum aslında. Bunu alalım tabii ki. Ve yedi seviye.
İki tane güzel. Geliştir. Şuraya ekleyelim. O zaman bir tur daha atalım son olarak. İyi ilerledik. Bin kupa olacağız neredeyse. Bol şans. O burayı oyalansın. Tamam, barbarları adam herhalde unuttu. Valkür'ü de aldık, çok güzel. Adamın filesini de aldık. Basit bir başlangıçtı. Dev atalım. Onlar vursun, bir şey olmaz. Bir tık vurdular. Ama biz de onun kulesini alacağız. yedi seviye bir de. İskeletleri de unutmayalım. Oy. Üç taç çekeriz biz buna. Mini Pekka'yı oraya harcadığı için. Tamam. İyi oyundu. dört yıldız.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Şunu da alalım. E, bugün böyle iki yüz kub, yüz yirmi kupa falan kalmış, yüz yetmiş kupa. Ve yarın belki Büyü Vadisi'ne geçebiliriz. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.